Denizli BAĞBAŞI Anadolu İmam Hatip Lisesi. 2014'ten bugüne Denizli eğitim dünyasında başarılı bir yere sahip olan BAĞBAŞI Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak akademik hedeflerle birlikte milli, manevi, ahlaki ve kültürel değerleri önceliğimiz olarak kabul etmekteyiz. Buna bağlı olarak öğrencilerimize doğru bilgi, doğru düşünce ve doğru davranış kazandırmayı hedeflemekteyiz. Temel derslerde ortaokullarla aynı eğitim programları ve haftalık ders saatleri uygulanan okulumuzda Türkçe, matematik, fen bilimleri, sosyal bilgiler, Kur'an-ı Kerim, Peygamberimizin hayatı, temel dini bilgiler derslerinin de eğitimi verilmektedir. Yabancı dil eğitimi, uluslararası standartlarda dil edinimi anlayışıyla uygulanmaktadır. Okulumuz, İngilizce ve Arapça öğretimi ile ortaokul düzeyinde çift dil öğreniminde öğrencilerimize temel dil becerilerini edinme imkanı sunmaktadır. Okulumuzda kız erkek bütün sınıf seviyelerinde hafızlık takip sistemi uygulanmaktadır. Öğrencilerimize kendine güvenme, yardımlaşma, sorumluluk alma ve disiplinli çalışma becerileri kazandırmak için faaliyetler yapılmaktadır. Anadolu liseleriyle aynı öğretim programını uygulayan okulumuzda matematik, fizik, kimya, biyoloji, coğrafya, tarih, Türk dili ve edebiyatı dersleri uygun eğitim ortamlarında yapılmaktadır. Ayrıca okulumuzda İslam geleneği ve ışığında Kur'an'ı, sünneti anlama ve yorumlamada temel beceriler kazandırıp toplumu aydınlatacak fertler yetiştirilmektedir. Okulumuzda öğrencilerimizin sporu yaşam tarzı olarak benimsemeleri hedeflenmekte, yetenekleri doğrultusunda kendilerini geliştirmeleri için çeşitli spor dallarıyla tanıştırılmaktadır. Öğrencilerin becerilerini ve yeteneklerini geliştiren zengin sosyal ve kültürel faaliyetler, toplumsal sorumluluk ve gönüllülük çalışmalarıyla güzel alışkanlıklar kazandıran örnek uygulamalar yapılmaktadır. 72 kişilik kapasiteye sahip kız öğrenci yurdumuzda 4 kişilik odalarda 24 saat sıcak su imkanı vardır. Revir, kütüphane, bilgisayar odaları, etüt salonları ve dinlenme odaları bulunan kız yurdumuzda 3 öğün yemek verilmektedir. 2023 eğitim vizyonu ışığında eğitimde Türkiye'nin gelişimine katkı sağlayacak 21. yüzyılın becerilerine sahip, akademik başarının yanı sıra milli, manevi, dini değerlerle mücehhez, geleceğin donanımlı dünya vatandaşlarını yetiştiriyoruz.
Öğrencilerine gelişmiş eğitim imkanları sunan okulumuz, alternatif ders ortamlarıyla eğitimde fark oluşturan vizyonuyla öğrencilerini geleceğe hazırlamaktadır.